Yaklaşık 13-14 yıldır din görevlisiyim. Burada da Çorum Kışla Camisi 6 yıldır falan görev yapmaktayım. Olay günü tabii ki yatsı namazını kılacağız. O çocuğun da babası namaz kılıyor, din görevlisi o da kardeşimiz. Misafir olduğu için ikram ettik. Ben de ön tarafa geçecektim. Cemaat de işaret hocam geç imamın arkasında diye ama kalbimde bir şeyin gelmesiyle beraber dedim bugün müezzinlik yapayım ben. Müezzin mahfiline geçtim. Namaza durduk ama işte çocuk oraya gidiyor, geri geliyor buraya falan. Acaba bu çocuk düşer mi, düşmez mi düşüncesiyle beraber namaza başladık. Birinci secdeye gittik. İkinci secdeye gittiğim anda çocuğun böyle sanki ayağının bir havaya kalktığını hissettim. Ondan sonra hemen baktım çocuk düşmek üzere, ayağını yakalayıverdik Allah'ın, Rabbimizin izniyle, biiznillah. Tabii ki buradaki burayı görüyorsunuz şu anda. Yani kimisi yorumlarda yapmış <laughs> 50 santim falan. Burası 1 metreden fazla yüksekliği var. Allah muhafaza tepe üstü çocuk düşebilirdi. Boynuna falan bir zarar gelebilirdi. O andaki Rabbimizin bize vermiş olduğu bir hissiyatla beraber elhamdülillah çocuğun ayağını yakaladık. Tabii ki buradaki önemli, bu olayda önemli olan şey nedir? İbadet mi, can kurtarmak mı? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın şuuruyla yetişmiş, inanmış birileri olarak kardeşlerim, ibadetten önce can kurtarmak gelir. İbadet ne yapılabilir? Yerinde tekrar iade edilebilir. Bırakın insanı, herhangi bir mahlukat bile olsa eğer bir zarar görecekse o anda o zararı gidermek gerekir. Sonra ibadeti iade etmek gerekir kardeşlerim.